Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Umarım iyisiniz. Sizin için bir çay falıdır. Bakalım bugün çay falınızda ne çıkacak? Bunun devamını görmek isteyenler YouTube'da görebilir. Biliyorsun YouTube için çekiyorum zaten. Ve biliyorsun alma verme dengesi hatırlatalım. Ve bu Allah'ın izniyle ikiniz yani artık o size göredir. Ne düşünsen odur. İstersen abone olursun, istersen olmazsın. Sadece size hatırlatayım. Ve gerçekten bu cuma günü sizin için yorumlayacağız. Ve Haziran'ın 3'ü ve cuma günü hayırlı cumalarınız olsun umarım. Sizin için şimdi bunun devamını böyle başlıyoruz ve bitireceğiz. Bu bir tesadüf değil. Karşınıza geçmişsen elbet bunun bir yani aydınlığı var. Önümüzdeki günlerde haber alıyorsunuz. Ve ondan sonra çok mutluluk göreceksiniz. Sanki alacak haber sizin mutluluğunuzdur. Yani güzel haberdir bu. Arkadaşlar size söyleyeyim. Zamanını 8 vakitten çok güzel görüyorsun. Bir dilek alıyorsun. Bir çok da bir bayana değer vereceksin. Ve çok da güzel bir değişime gideceksiniz. Hayatın değişecek ve değişime de gidiyorsunuz Allah'ın izniyle. Arkadaşınız olabilir, eşiniz olabilir, bir kişi çevrenizde bir kişi var. Ona dikkat etmelisiniz. Ve sizin sanki maske kullanıyor, iki yüzlüdür. Bir konuşuyor sizin yanınızda güzelce, bir arkanızdan değişik konuşuyor. Size söyleyeyim doğrusu. İş çeviriyor olabilir bu kişi. Görüyorsunuz karşılıklı bir konuşmanız var. Bir de bir konuşacaksınız birlikte. Bir arkadaşlar bu geneldir biliyorsunuz değil mi? Bir görüyorsunuz buradan sanki bir yük evinize gelecek, beklendiğin bir mirastır. Bu miras size sanki o kadar bir kişiye aşıksın ki bu aşkısın ki kimseyle paylaşamıyorsun. O kadar size iyi gel. Sanki her gün temiz temiz bir fincan atıyorum. Onun için dedik bu değişiklik olsun. Bir sabır edeceksiniz Allah'ın izniyle. Ve sabrın sonuna gelmişsiniz sanki görüyorum. Sizi uzun üzen, yoran kim varsa sanki geçmişte size haksızlık yapmış kişiler sanki çok pişman olmuş ve geri dönmek için sanki çok pişman yani geri bu kişi dönecek size.
Sevdiğin kişiyle bir araya geliyorsun. Birlikte çok güzel sohbet edebilirsiniz. Ve ağzınızdaki kelimeler ne çıkıyorsa böyle dikkatlice düşünün, yeni konuşun. Böyle ağzınıza ne gelmişse konuşsan olmaz. Düşünerek kullan. Çünkü bir her şeyi sanki negatif düşünüyorsunuz. Bu sıkıntılar 2 haftada. Bu çok güzel olacak. Bu 2 haftada çok güzel ve grup sıkıntılar bitecek, rahatlama olacak Allah'ın izniyle. Ve yeni başlangıçlar, yeni mutluluklar, yeni gelecekler, yeni ortamlar size çok iyi gelecek ve size bir mutluluk getirecek. Sağlıksız sanki düzenin düzelecek Allah'ın izniyle burada görüyor. 9'lu vakitten bu haberi alıyorsun ve alacaksınız de bu sıkıntılar geçecek, rahatlı. Geçmişten bir kişi kapınızı çalabilir, gelebilir, pişmanlık duymuş olabilir. Geçmiş geçmiş artık, geleceğin bir önemi yok. Faydası yok. Bu geçti artık. Bu büyük huzursuzluk olur. Dağ gibi sanki bu huzursuzluk önüne sermiş. Onun için bu 2 hafta içinde yoğun bir tempo içine gireceksin. İş haberi olabilir, haberiniz olabilir, aile sorunlar olabilir diye çok güzel bir fırsatlar elinize geçecek ve sanki oh diyeceksin, Allah'a şükür diyeceksin. Çok da huzuru bulacaksın. Çok güzel rahatlama olacak, yenilikler hayatına girecek. Sanki çok rahatlama olacak size. İsmin içinden E harfi, R harfi bir kişiyle yeniden bağlanacak, yeniden konuşacaksınız bu kişiyle. O kadar mutsuzluklar oldu ki, o kadar sıkıntı yaşadın. Artık iki, üçüncü kişiyi düşünmene gerek yok. Ve hayatta tutulmana bir sebebin var yani. Sanki bir de bir şey bekliyorsun, bu nedir? İki kişi arkandan sanki bir erkek bir bayan, sizin iki kişi sizin arkanızda var, arkanızı tutuyor, size yardım ediyor ve sanki bir adalet kapınız var, işiniz çözülecek ve çözülüyor ve şansınız dönüyor, şansınız dönecek Allah'ın izniyle ve rahatlama olacak sizde ve görüyorsun sanki şifalanmışsın, mutluluk var önünüzde.
Çok rahat, çok rahatlama olacak sizden arkadaşlar. Sanki bir kişi böyle bir yerinden duruyor. Sanki farkındasınız. Sanki sen çok seviyorsun, onu bekliyorsun. Gelecek, gelmeyecek, gözün yolda. Acaba bu gelecek, gelmeyecek çok düşünüyorsun. Sanki hemen geldiğinden de kabul ediyorsun, görüyorsunuz size de. Sizde. Sanki takip ediyorsun ya da mesaj söylüyorsun, görüyorsunuz. Ve burada bir adak veriyorsunuz. Bir de iyice kafanı artık karıştıran bir şey olmuş. Gördüğüm kadar çok geceleri çok fazla düşünüyorsun bu kişiyi. Ve haliniz uyumamak, onu düşünmek, onun yanında olmak ve her şeyi yani düzene sokmak gibi bir durum var. Ve sanki bir kişiyi düşünmek sadece o aklından duruyor, onu düşünüyorsun. Bu kimse aklındaki kişiden başka ve Haziran ayın içinden A, E harfi olan, F harfi olan geri dönüşü olacak bu kişi. Mutlaka bekle ve sizden de yorum bekliyorum. Gelecek gelmeyecek bana söylersiniz Allah'ın izniyle. Bir temiz haberiniz var bayraklı bir yerden. Bu temiz haberi duyacaksın, sevineceksin, görüyorsunuz siz de. Bir yüz görüyorum. Bu bir ufak bir balığınız da var canım. Sanki ya bir ev alıyorsun ya bir şey alıyorsun ya neyse bir şeyler yapıyorsun. Hayırlısıyla olsun inşallah, görüyorsunuz. Bir de siz de görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan biri oturmuş ama tam aslandır. Baksana ya aslan burcudur ya aslandır. Oturmuş birisinin önünde sanki onun derdini dinliyor. Ona yardımcı oluyor. Uzun bir kişi, uzun boylu bir kişi misafirinizdir, misafiriniz olacak. Bir adım atıyorsun, böyle adımın yarıda kalmış, sanki atamıyorsun gibi bir durum. Büyük bir evine ya bu evine nedir alıyorsun? Artık bu evine dolaptır alıyorsun, fırındır alıyorsun, nedir? Bir eve de bir eşya alıyorsun canım.
Bir de görüyorsun nasibiniz taşmış dışarı kadar ve sanki bir tartışma döneme geçmişsin ya da tartışıyorsun gibi bir durum. Bir müjde var sizde, bir misafir var dışarıdan geliyor ve bir de buradan ok ve yay görüyorum. Sanki artık bu nedir? Ok yaydan çıkmış gibi bir durum var. Neyse artık siz biliyorsunuz canım. Bir sıkıntın var senin, bir içinden bir sıkıntı var. Kimse anlatamıyorsun ama içinden kimse de yok sana yardım etsin. Diyorsun ki ne biri var, ne akrabam var, ne dostum var, gurbetteyim ama içimden içim içini yiyorsun. Bir kişi size destek verecek. İki kişi arasında kalmışsın. Bir bebek haberi var görüyorsun. Sevdiğin kişi diyorsun gitti bir daha dönmedi. Gelecek bir askerlik yolu var bir kişinin önünden askerliğe gidecek, askere gidecek bu kişi genç biridir. Sanki sevdiği de var. Gidersen sevdiğin belki evlenir. Korku var içinde. Her gitmezsen belki beni belki bekler gibi bir durumda ama mecbur gideceksin. Bu herkes gitmiş, herkes gidecek de 5-6 aya düşmüş zaten lise mezunlar biliyorsunuz. Bir kişi ağzını açıyor, gözünü açıyor. Sürekli sizden bahsediyor. Sanki sizi sakız etmiş ağzında sürekli çiğneyip çiğneyip duruyor. Bak sanki bir kişi cadı gibi süpürgenin üstüne oturmuş böyle işler çeviren bir kişi de var. Bu da bir bayan diyelim. Bir kurbağa var. Bu kurbağa bereketli inşallah döneme geçiyorsunuz. Bir de buradan bir nasibiniz de kurbağanın arkasından geliyor. O da olacak yani. Size söyleyeyim. Bir sanki aranızda mesafe olmuş bir kişiyle sizin böyle bir duvar örülmüş. Bu duvar örülen bir kişiyle aranız bozulmuş ama aynı araya gelmeye çalışıyorsun ve çalışacaksın de ve araya da geliyorsun arkadaşlar, size söyleyeyim. Sanki çoktandır bir haber bekliyorsun ve gelmemiş, gelecek yolunuz var ve telefon haberiniz var ve birisini bekliyorsun. Umarım o kimse gelecek, çoktandır gelmemiş, gelecek bu kimse canım. Bir de sanki bir yerden diyorsun ki ben ne yapayım, ne edeyim, nereden gelecek? Böyle kafandan takılmış, kafanda kalmış bu neyse böyle kalmış içinden. Bir türlü çıkamıyor gibi bir durum var.
Sanki böyle dua ediyorsun bir yerden ve etrafınızdaki kişiler de birlikte dua ediyorsun. Bir de size söyleyeceğim. Ve sanki bu erkek bir de dört dörtlük Allah'ın izniyle bir evlilik yaparsınız. Bir hayat arkadaşını bulacaksın bu yazın içinde geçmeyecek. Güzel gelecekler olacak Allah'ın izniyle. Bir evin içinden gidip geliyor bir kişinin dişi arıyor. Sanki dişçiye gidecek gibi biri var. Bu sıkıntı sanki böyle başına vurmuş gibi. Sanki böyle atına biniyorsun, yoluna devam ediyorsun. Yolun var, gideceksin bir yola. Ve Allah'ın izniyle bir de sanki çok bolluk bereket hayatınıza geçecek. Ve önünüzden sanki böyle yürüyen merdiven var. Böyle kendi kendine yürüyeceksin, rahatlama olacak. Görüyorsun. Bir kişi de sanki sizi ödüllendirecek gibi bir durumda var. Arkadaşlar şimdi daha fazla bir elinden bir mum var, yakıyorsun hem de ya yaş günüdür ya kutlamadır ya duadır, böyle böyle o böyle bekliyorsun sanki. Kafanız birbirine uyuşmamış bir yerden. Senle bir kişi. Sanki ters düşünüyor. O ne düşünüyor, sen tersine düşünüyor. Bir türlü kafa uyuşmanız bir kişinin yoktur sanki. Ama aynı durumdasınız ama kafanız uyuşmuyor. Yani istersen aynı şehirle olsun, aynı akraba olsun, önemli kafa uyuşmazdı. Kafanız uyuşmuyor bu kişiyle. Bir kişiyi hoşlanıyorsun, seviyorsun, ondan yani uyuşmuyor. Yoksa uyuşuyor, uyuşurdu yani. Bir kişinin karşısına çıkıyorsun, bu bayandır. Sanki çalışıyorsun. <clears throat> Ve sanki güleceksin, yüz yüze kalıyorsun, karşılıklı konuşmanız var, görüyorsunuz. Bir kişi var, vicdan azabı çekiyor. Üzgündür, üzülüyor. Bak görüyorsun, sizin sırtını tutan bir kişi yardım ediyor. Sırtından da bir yük var. Bu yükten kurtulmak istiyorsunuz. Bir kişi gelmiş dudağından öpüyor. Sizi özlemiş biridir. Hangi biri olabilir? <clears throat> Sevdiğiniz biridir. Bunun isminden Z ile K harfi olan bir kişidir.
Çok sadık bir insansın, temiz kalplisin, iyi yüreklisin ve dört dörtlüksün. Sanki böyle herkes de sizi beğeniyor birisi diyelim. Bir kişi de her zaman sanki gözünün önünden duruyor bu kimse nedense. Bir de parça parça para size gelecek. Bir haber alabilirsiniz. Sanki bir şey kazanacaksın. Nedir kazanıyorsunuz? <clears throat> Bir şeydir sanki çekilmez hale gelmiş. Bir fincanın dibinden de görüyorsun büyük kalp var. Bu ne olacak? Sanki ne olacak ki benim hayatım heyecanlı bir hale gelecek diyorsunuz. <clears throat> Bu kalbe doğru üç tane yol var. Ya hayalini değiştireceksin. Şuradan görüyorsun ve barışma anlamına geliyor. Ve ya da özür dileyecek ya da pişmanlık var. Biraz heyecanlandıracak bir gelişme var. Ve 3 hafta içinde sanki çocuğuna bir de bir çocuğuna kavuşuyor. Bir de bir bebek haberi var. Birisine diyelim doğrusu. Bir mahkeme de var. Bu mahkemede olacak bu kimse. Sonuçlanacak bu neyse. Ne yaptın diyeceksin ki ben yapacağım. Artık kırılmış neyse, sanki bu kırılmış neyse birlikte yapmaya çalışıyorsun seninle bir kişi sanki. Bir bazı şeyleri af ediyorsun. Bu geri dönüş kişiyi sanki diyorsun bu artık imkansızdır, istemiyorum. Ama gene de kalbine söz geçiremiyorsun. Gene de af ediyorsunuz. <clears throat> Bir mutsuzlukların arkada kalacak ve çok mutlu olacaksın. Bir kişi kapıya gelecek, size yalvaracak, size barışmak isteyecek, size özür dileyecek ve ne kadar uzak da olsun ne olsun bu kişi geri gelecek, sizden özür dileyecek ve geçmişinizden sorgulamayın. Geçtiyse geçti, geri gelmez. Eski şeyleri kafanıza koymayın doğrusu. Maddi sıkıntılarım var, sorunlarınız var, gelişmeler var ama beklemeden bir yerden sanki size bir müjde gelecek. Ve belki aileden biri sanki size destek verir olabilir.
Bir kişi sanki sana bağırıp çağırıyor. Diyor ki körsün, nesin, cevap vermiyorsun, neredesin, neden cevap vermiyorsun? Sanki bu kişi de karşı tarafı hiç düşünmüyor yani. Hep böyle sert davranıyor. Biraz daha olgun ve rahat davransan sanki hiçbir şey olmayacaktı ama yapıyorsun bunu. Görüyorsun güverciniz burada sanki ağzından bir müjde var, size verecek bu müjdeyi Allah'ın izniyle. <clears throat> Bir sanki biraz ilerleyeceksiniz. Allah'ın izniyle bir müjde gelecek size. Bir ilerleme olacak hayatınızdan arkadaşlar. Sanki bu nedir yaşayacaksınız bakalım. Ve görüyorsunuz buradan bir yolunuz gene var, gideceksin. Buradan da kalmışsın sanki haber bekliyorsun. Bir güzel bir döneme geçeceksin. Güzel bir gelecek, güzel bir mutlu hayatınız sizi bekliyor sanki bu haber. Ve kızgınlığın var, üzüntü değil, çok kızgınsın bir kişiye, sinirlisin, hasabisin. Niye böyle oldu, niye şöyle oldu gibi bir aklından bir şey geçiyor. Sanki hep böyle aklından bazı şeyler geçiyor. Ve annesi, ablası kimse sanki varsa da gene de şu anda sanki o kişi istemiyor sizi bir araya gelmeyi, engel olabilir ya da engel olabiliyor ya da engel olacak bu kişi. Ve hepinizi çok seviyorum. Hayırlı cumalarınız olsun. Rabbim yar ve yardımcı olsun. Ve hayırlı günler arkadaşlar. Sizi seviyorum. Beni yalnız bırakmayın. Biliyorsun çay falı, kahve falı. Çayınızı dökeceksin. Az kalmış. Şey içmiyorsun. Demenizi dökmeyeni döktüğü zaman bardağınıza koyun. Böyle fotoğrafını çekip bana gönderebilirsin. Yorumlarım yani. Size ait olsun yeterlidir. Yani kahve yoksa evde diyelim. Onu yapabilirsiniz arkadaşlar. Onun için dedim size söyleyeyim. Size göstereyim arkadaşlar. Her çeşit fal bakıyorum. Kurşun döküyorum. Şima döküyorum. Çocukları olmayanlara. Hepinizi çok seviyorum. Rabbim yar ve yardımcı olsun. Ve her zaman yanımdayım. Ben de sizin yanınızdayım. Ve sizi sanki sahibim. Ben de sizin sahibin ablanızım. Gerçekten ben sizden böyle bir sanki ailem, çocuklarım, kardeşlerim, böyle hepsi abilerim, hepsi kardeşlerim gibi görüyorum.
Biliyorsun hepimiz kardeşiz. Bir Adem'den olmuşuz, havadan doğmuşuz. Hepimiz saygı duyuyorum herkes için. Herkes için, benim için. Biz kimin çocuğu doğsaydık o olacaktık. Yani hamdolsun Müslüman doğduk. Allah'a şükürler olsun, hamdolsun. Ya Rabbi Müslümanız. Biz ümmetimizi, dinimizi ise seviyoruz. Herkesin dinine de saygı duyuyorum. Saygım sonsuz. Sana diyorum herkes dinini beğenir ve ahlakını, huyunu. Şimdi aklı at oraya. Herkes aklına gidecek. Ama şansı atsan herkes herkesin şansına gidecek. Biz her zaman diyoruz şanssızız. Bunu söylediğimiz için de hiçbir işimiz doğru dürüst olmuyor. Her zaman diyeceğiz şanslıyız ki şansımız olsun arkadaşlar. Sizi seviyorum. Candan gönülden beni yalnız bırakmayın. Çok konuştum.